Evet, yine e, Toroslara yakın bir yerdeyiz. E, burada size kenger otuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, kenger, e, deve kengeri, sütlü kenger veya uslu kenger diye de bilinir halk arasında. E, ak kız diye de anlatılır. Harika bir mor rengi vardır. Görüyorsunuz şu anda yaklaştım ben. E, arılar çok sever bunu. E, her arı mutlaka günlük uğrar buna. Harika bir e, renk tonu, gördüğünüz gibi doğada hiçbir şey de yoktur. E, kengel idrar artırır, ateşi düşürür, iştahı açar, karaciğeri güçlendirir, romatizma ve sarılık tedavisinde etkilidir. E, ayrıca kum ve taş düşürücü olarak da kullanılır kengel. E, idrar arttırıcı, kum ve taş düşürücü olarak e, kaynamakta olan bir litre suya gövde, yaprak ve çiçeklerinden yüz gram parçalara ayrılarak konur. beş dakika kaynatılır. E, karışımından günde üç dört defa bardak içildiği takdirde e, netice alınır kengerin. Ateş düşürücü ve iştah açıcı olarak yirmi gram e, kenger tohumu ezilerek üç yüz gram sirke içine konulur. üç hafta bekledikten sonra süzülür. Yemeklerden önce birer fincan e, içilir. Bu karışım böbrek taşlarının düşürülmesinde çok çok etkilidir. E, sarılık tedavisi ve karaciğerin güçlenmesi için de çiçek ve tohumlarının e, elli gramı toz haline getirilir. E, bu toz haline getirilen kenger yarım kilo balla karıştırarak günde üç defa birer kaşık e, yendiği takdirde netice alınır. E, daha çok yaklaşıyorum kengere sizin için. E, Şifalı Bitkiler kanalı aboneleri arkadaşlar, daha yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi e, şu an kameramız renk tonunu alabildi. Harika bir renk tonuyla beraber çok güçlü bir de zırhı vardır. E, bu dikenleri e, artık e, daha farklı alanlarda kullanılıyor. Biz bunlara vakıf değiliz ama e, kengeri denemenizde fayda var.